İlk koronavirüs vakasını otuz bir Aralık iki bin on dokuz tarihinde dünyayı bildiren yeryüzünün en kalabalık ülkesi Çin, şimdiye kadarki en sıra dışı açıklamasını ise bugün yaptı. Uyguladığı sıfır vaka politikası nedeniyle yoğun protestolara hedef alan Pekin yönetimi, karantina önlemlerini iki bin yirmi ikinin son aylarında kaldırdı. Tam da bu tarihten itibaren dünyanın gözü Çin'e çevrildi. Salgına karşı etkisiz kaldığı tespit edilen, kendi üretimi aşısı dışında başka hiçbir aşıya izin vermeyen Çin'de korkulan oldu. Pekin yönetimi bir milyarı aşan koronavirüs vakasının ardından ilk birkaç haftada altmış bin insanın öldüğünü itiraf etti. Karantina önlemlerinin kaldırılması ve seyahate izin verilmesiyle Çin'deki vakalarda bir patlama yaşanması bekleniyordu. Başkent Pekin ve Şangay gibi büyük şehirlerde yaşayanların yüzde yetmiş ile yüzde doksanının koronavirüse yakalandığı tahmin ediliyor.